<laughs> Estağfurullah lan, eyvallah. Tuna Bey 100 bit yok. Oğlum bir senaryolar okudum. Dilim uçukladı. Bir senaryolar okudum sağda solda, Instagram'da, YouTube'da falan. Oy oğlum yani dün ne oldu ben de anlamadım ya. Netflix'in sezon finali. Mustafa Ak ikinci NTR birliğin demiş. Ne mesajlar. Abi kitabını seveyim ne olur bitiyor ver ne olacak. <laughs> DC ilk defa Discord çöktü. Evet fark ettim. İlk defa Discord'da o kadar hızlı akan bir chat gördüm. Güzeldi be. İşte anı oldu bize. Anlatırız 3 sene sonra. <laughs> Mustafa Ak 06 ikinci NTR birlemiş eyvallah. Tuna Bey 100 bit yollamış. Timsi 30 bit yollamış. Bu arada 3 gün üst üste RP yayını sözümü de tutmuş oldum. Tertemiz oldu yani. Saru ne zaman? Ya o kadar büyük beklentiye sokmayın canım. Alt tarafı bir oynayacak rüyaymış falan dermiş. <laughs> Dur lan şu bizim doğayı bir çok AFK kalmadan. Nasıl da hoşunuza gitti mi? Ya gitmiş belli yani. Gitmese bu kadar patlama olmazdı insanların mesajlarından bile anlıyorum ama. Biz dün yayını kapattık. O kadar hatasız ya. Bu şimdi ya neyse üzerine konuşmayayım ya. Sonra konuşuruz. Heyecanı kaçmasın. Ama bir tane eleştiriye çok kızdım. Yani böyle bir rol izlemişsin. Hep beraber coşmuşuz, eğlenmişiz. Lavuğun yazdığı şey şu. Bora ile 7 saat oynadın, Saru'yla 3 saat oynadın, yakıştıramadım abi. Siktir git Allah Allah. Her şeyin bir tadı ayarı var amcık yani. Bir şeyden de mutlu ol la. Yani tam bir mal yorumu yani. Varsa yapan bunu üstüne alınabilir. Bu kadar hani diyorum ya hiçbir şeyden memnun olmayan bir milletiz diye. Doyumsuzuz abi. Ama genel olarak yorumlar şey çok güzel. Çok hani böyle mutlu ayrıldım yayından. Siklemedim zaten şeyi, kapattım yayını. Ha bir de ikinci şey. Video sanmışlar ya canlarım. Düşün, video sanmış adam. Yayını komple video sanmış. Son 10 dakikası video sanmış. Hepsi canlı canlı oldu onların. Çıldırdım dün Instagram'da birini yakaladım. Bir sikiyorum, bir sikiyorum. Herif iddia ediyor, diyor ki videoydu kimi sikiyorsun diyor. Gerizekalı çocuk. Gerizekalı çocuk. Abi kesin video ya. Video değil miydi mi? <laughs> Oğlum nesi video olacak? Kafayı yedim ya dün.
Ciddi ciddi şeyi sormuş böyle. Ulan o videoyu nasıl geçti lan? Hangi ara geçti diye.
Yıldız çarpı 3 yıldız çarpı
Şeyden dolayı düşün. Ne gözükmedi lan? Şunu mu diyorsun? Karartmayı mı? Bu karartma şey lan işte. Gikas yaptı bunu yayından 3 dakika önce. Opacity'li kayboluyor işte. Bir şey değil.
Asa.
Devam edecektir. Ha şu. Böyle. Dur bak bekleteyim. Bunu buradan Hidden'dan açıyorsun. Hatta bunun süresini çok kısa yapmışız. Tamam mı? Bak şimdi birazdan açılacak 10 saniye sonra. Orada hemen yayını kapattım. Normalde sonunda şey diyecektim. Hadi iyi geceler arkadaşlar diyecektim. Neyse. Saru Saru'da kalsın. Saru'nun diğer yayınına zaten duyurumu yaparım yani çatır çatır. Daha da Saru hakkında konuşmayayım. Tadı damağında kalsın. O drama karakteri zaten. İftarlar yapıldı değil mi? Bu arada bütün senaryo opsiyonlarınızı sağa sola yazdıklarınızı okuyorum. Cidden okuyorum. Yani senaryoyu oradan alırım diye değil. Çok yaratıcı insanlar var cidden. Aşırı yaratıcılar. Aşırı saçmalayanlar var. Abi Doğa nasıl Miko'yu vurur ya? İnanamıyorum. Miko öldü mü şimdi diyen var. <laughs> Bazen okurken titreme geliyor ama diyorum yapacak bir şey yok. Miko CK mı diye soran oldu ya. Miko'yu niye öldürdünüz diyen var abi.
3 ay olmuş daha nice 3 aylara abi MM.
Küfür eden var bana Miko'yu niye öldürtüyorsun diye. E oğlum Miko'yla konuştum diyorum gidip yanına. Cevap vermiyor falan. Basmamış. Ama çok güzeldi ya dün. Vallahi tadı benim de damağımda kaldı. Kim ne derse desin kral. Seviliyorsun yayınlar. Bu arada bugün Arife'ymiş demiş. 4 lira yollamış dengesiz. Mixon 31 bit yollamış. Murphy Zeus 3. ayın TRB dinlemiş. Deathless Berk. Deathless ne lan? Deathless öyle mi yazılır? Deathless. Ha doğru yazmış. TRB ile abone olmuş, özür dilerim. Queen Spy 4 lira yollamış. Abi dünkü yayın sonu bayağı iyi. Devamı ne zaman gelir? Hayırlısı. Geyikçi 30 bit yollamış. Titan Black Rose 3 lira yollamış. Abi dünkü rolde emeği geçen herkesin eline sağlık. Netflix dizisi gibiydi. Devam ki. Evet, bütün ekibin de eline sağlık. Yani o kadar güzel organize. Yani hiç üzerine böyle nasıl diyeyim, ya yarım saat harcadık ya 40 dakika harcadık yayından önce. Ya ben illaki pürüz çıkar sanıyordum. Çıkmadı. Böyle ayaküstü konu. Ya o kadar tecrübelenmiş ki artık Eightborn ekibi de. Tak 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 yani böyle.
E zaten konuşmaların hepsi doğaçlama biliyorsunuz. Ama o mesela Miko sahnesinde çok büyük hatalar yapılabilirdi. Ekip artık profesyonel seviyede yani. Film gibi. Biz yayını kapattık. 15 kişi toplandık, oturduk, izledik. Arkamıza yaslandık ve izledik yani böyle. İzlerken aaa falan diye izledik böyle, niye bilmiyorum ama dün çok hype'lıydık yani. Siz nasıl heyecanlandıysanız biz yayından sonra o kadar heyecanlandık. Ya gerçekten senaryosu yapılsa Eightborn'un filmi çekilir amına koyayım, dizi gibi. Neyse tamam hadi. Bu kadar övmeyelim kendimizi. Ama güzeldi be şimdi. <laughs> Bütün benim akrabalarım falan mesaj atmış ya. Kuzenlerim falan. Ağzımıza sıçtın sen, ne biçim yayın yapıyorsun öyle falan. Poyraz 5 lira merhaba, bir projemiz var destek bulamadık demiş, bakacağım brom. Sensol 35 31. ayını yollamış kılafına. Toplam 31 aydır bedava abonelik yürüten kılafinim. Canım kardeşim Meyus 27 70 bit özelden herkese yazıyor helal. Aynen aynen, şimdi iftar var, oruç açanlar var. Sen 5 lira olmuş yayınlar kral demiş. Dax TV tier 1 abone olmuş. Selam Tukan ya, dün gece yayın fenaydı, 2000 ellerine sağlık demiş. Eyvallah, hepinizin ellerine gözlerine sağlık. Bir konu buldu sahne mesela biz senden çok net gördük, harikaydı. Müthişti ya. Bu arada Klafini fare olayı ne oldu? Vallahi hala sözü devam ediyor da. Hangi doya olacak? Bak bakayım. Daltonlar. Çok özledim bunları ya. Aşırı makara kukara dönüyor bunlar da. Bir şeyler yaparız bugün. <laughs> İnşallah yakalanmayız da. Abi seni çok seviyorum kralsın, eyvallah kardeşim. Ağladıydım. Holmes nerede? Bakayım neredeler. Oğlum bütün tayfa burada toplanmış. Şimdi ses açmayayım, bir şey dedikodu falan yapıyorlardır. <laughs> Ege 12 69 3 lira demiş. Abi sadece 2 dakikalık edit bayağıdır ulaşmaya çalışıyorum. 3 lira yazmış. Titanium TR1 ile abone olmuş. Lisani 30 bit yollamış. Neyse özetle şimdi bizim ekibin yanına gideceğim, muhabbet ederiz de. Dünkü yayın tamamen canlıydı. Öyle video falan diyenler desinler. Önemli çok sikimde de. Önemli olan sizin seyir zevki almanız. Ama video falan değildi. Normal dümdüz canlı yayın amına koyayım. Onun planlamasını falan yapacak vaktim de yok. Öyle oturup da video sergileyecek. Videonun geçişi nerede? Vahiy yoluyla mı geçti o videoya amına koyayım? Bir de öyle abartılacak bir şey yok yani, videoydu falan diyecek. Ona biraz şey oldum, güldüm dün. Saru gerçekten kaçıldım yoksa hayal mi?
Kim bilir kardeşim. Kim bilir. İşte Filverel 5 olmuş. Abi Miko'yu neden öldürttün abi? <laughs> Observite tier bir abone olmuş. Kim bilir kimler var. <laughs> Hayaldi bence. Bilmiyorum. Kaçırıldı bence. Bilmiyorum. Saru yeni baron mu olacak? Hayır, baron olamaz, öyle dememişti. Hatırlıyor musunuz? Wilsoy'un yayınındayken bir tane notlarda bir şey. Herkes her şeyi birbirine bağlamış. Çok hoşuma gidiyor şu an. Hiç sorgulamayın oğlum. Tadını çıkartın ya. Yaslanın arkanıza. Denk geldi mi izleyin işte. Yalnız fark ettiniz mi? Ediz emot attığı zaman sol üstte Ediz yazdı. Ediz acaba Saruhan'ı satıyor mu? Yalnız bardaki adam Miko ayarlamıştı. Miko Saruhan'ı satıyor mu? Allah çekildi yazılıp izliyorum yayınları, bayağı sağlam. Ne detaylara girmişler. O kadar hoşumuza gitti ki o detayları takip etmeleri. Ama önemli birkaç detay varmış, onları kimse yakalamamış. Biz çok fazla şey herhalde kurguya dalmışız. Değil mi? Saru Delibal'da uyuyakalmış. Bir uyanıyor amına koyayım, bar var. Aslında hiç bugüne kadar hiçbir şey yaşanmamış. Bir uyanıyorum böyle, doğa var. Miko var altta, herkes orada. Aa. Bir çıkıyorum kapıda Saru'nun posteri. Rambo dışarıda. Yok mu peki? Kaseanda tier 1 abone olmuş. Erenfa 33. ayını premlemiş. Lux Bits 3 10 lira olmuş. Abi selamlar. Biz arkadaş yeni bir şarkı çıkarttık. Abi şimdi video D'ye bağlamayalım. Onları video D'de yollarsınız brom. Gene reklam yayınına döneceğiz. Kardeş sonra çok kötü oluyor. İyi bayramlar demişsin bana canımsın. Teşekkür ederim. Mia abi bakmışız Mia yok. <laughs> Mia zzzz diye gitmiş. Tüm server rüyaymış. Wipe atmanın çok güzel bir senaryo bağlantısı değil mi o? Cuk olmaz mı? Wipe'dan önce öyle bir ana karakterle bağlantı yapıyorsun. Sunucunun ilk gününe gidiyor her şey. Sıfırdan. Baron olsa çağrı da yani neden bu kadar uğraşsınlar ki? Kim bilir oğlum. Devlet memurlarını dövmeyecektiniz Saru. Kusura bakma da amına koyarım öyle devlet memurunun. O nasıl bir roldü ya? Yani gel beni döv dedi yani abi. <laughs> Zaten dayak yemek için elinden geleni yaptı adamlar o rolde ya.